Evet arkadaşlar, MasadaKRİPTO kanalına herkese merhabalar. Bugün size FTX TR'de nasıl hesap açılır, kayıt nasıl olunur onu göstereceğiz. Bundan önce arkadaşlar referans linkimizi aşağıya bırakıyorum. Referans linkimizi kullanarak %5 komisyon indirimden yararlanabilirsiniz. Öncelikle bir e-mail hesabınız olması lazım. E-mail hesabınızı yazdıktan sonra hemen kolay bir şekilde onaylamanız gerekiyor. Arkadaşlar şifremizi oluştururken bizden özel karakter istiyor. Özel karakterimizi uyguladıktan sonra şifremizi de oluşturuyoruz ve devam ediyoruz. Hesap oluştur butonuna tıklıyoruz. Ardından bize bireysel doğrulama ve kurumsal doğrulama olarak iki tane seçenek çıkıyor. Biz bireysel bir kullanıcı olduğumuz için bireysel doğrulamayı seçiyoruz. Kimlik bilgilerimizi yazıyoruz. Arkadaşlar bu sistemde kendimize ait veya başkasına ait ama SMS koduna ulaşabileceğimiz bir telefon numarası istiyor. Bu hem bizim iki faktörlü kimlik doğrulamamız için çok önemli bir şey, hem de hesaba daha kolay bir giriş yapmamız için de önemli bir şey. Bu yüzden ben kendi telefon numaramı kullanarak burada bir hesap oluşturacağım. Arkadaşlar burada telefon numaramı yazdıktan sonra gönder butonuna bastım ve gelen kodu da buraya kopyalayıp hemen yapıştırdım. İlerleyelim. Burada kendi adresimi yazıyorum. Evet arkadaşlar, kimlik doğrulaması başlata tıklıyoruz. Burada pasaport, sürücü belgesi ve kimlik kartı olarak bize 3 tane seçenek çıkıyor. İstediğinizi seçebilirsiniz fakat sürücü belgesinin ben daha hızlı onaylandığını düşünüyorum. Daha international bir alanda olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ben sürücü belgesini seçiyorum. Arkadaşlar bu platformda mobilden devam et veya fotoğrafınızı çekin seçeneği çıkıyor. Burada isterseniz fotoğrafınızı yükleyebilir, tarayıcınıza bir link gönderebilir veya mobil telefonunuza bir link gönderebilir ve telefonunuzdan devam edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ben mobilden devam et seçeneğini tıklayacağım. Telefonumdan selfie vesaire kimliğimi hızlı bir şekilde yükleyerek daha hızlı onay yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda ben mobilden de yaptım işlemimi. Kimliklerimi, sürücü belgemi bilgisayarıma gönderdim. Burada onaylanmasını bekliyorum. Onaylanması birkaç dakikada sürebilir, birkaç saatte sürebilir. Bu sistemsel bir şey. Fakat sürücü belgesini seçtiğim için benimkinin kısa onaylanmasını ben tahmin ediyorum. Onaylanma geldikten sonra FTXTR'de kimlik onaylı bir şekilde artık bir hesabım oluşacak. Evet arkadaşlar, birkaç dakika sürdü ve sürücü belgem hızlı bir şekilde FTXTR tarafından onaylandı. Göndere tıklayıp hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Evet, onaylandı arkadaşlar. Tamam, ona tıklayarak devam ediyoruz tekrardan. Artık FTXTR'de kimlik onaylı bir şekilde bir hesabım var. FTXTR'nin bize sunduğu çok fazla yenilik var. FTX genel olarak Binance'tan sonra gelişime en açık görülen borsa. Şahsen benim de yatırımlarımın bulunduğu ve yatırımlarımın devam edeceği bir borsa olarak düşünüyorum. FTXTR'nin olması da Türkiye'deki yatırımcılar açısından bence çok daha gelişmiş bir şey.